Herkese merhaba arkadaşlar. 8 Eylül Salı Ankara programıyla bir aradayız. Ankara'da 10 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane altılısı olacak Ankara programının. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 1.30'da, ikinci altılısı arkadaşlar 5. koşuyla beraber saat 3.30'da start alacak. Ben yine her iki altılı program ile ilgili yine takip ettiğim safkanlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Yine her ayak için özellikle 2-3 tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de takip ettiğiniz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Ankara programı için değerlendirmeye çalışalım. Ankara programı gündüz programında koşacak ki akşam programında Kocaeli var. Ben yine Kocaeli ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım arkadaşlar. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Arkadaşlar Ankara programı gündüz programında koşacak birinci koşuyla birinci altılısı Ankara programının başlamış olacak ki handikap koşu izleyeceğiz. Handikap 15'te 4 yaşlı Arapları izleyeceğiz. 1900 metre mesafe çimde 7 tane safkanın start alacağı bu koşu. Özellikle 1 numaralı Günpınar ve 3 numaralı Can Beşircan arkadaşlar. Bu iki safkanın arasında geçecekmiş gibi gözüküyor. Bu iki safkandan birinin sonucu belirleyeceğini düşünüyorum. Bu iki safkan bende çok ön plana çıkıyor ki dediğim gibi bu iki safkandan birinin kazanacağı bir yarış izleriz gibi gözüküyor. Ben bu iki safkanı çok tutuyorum. Bu iki safkan arasında dediğim gibi geçmesini beklediğim bir yarış olarak görüyorum günün ilk ayağını. Ama yine takip ettiğiniz safkanlar varsa arkadaşlar ekleyebilirsiniz günün ilk ayağı için ama ben de 1 ve 3 numaralı safkanlar bir tık önde günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise kısa vade 6'da arkadaşlar dişilere ait bir grupta 4 yaşlı Arapları izleyeceğiz. 2000 metre mesafe kumda 7 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim arkadaşlar. Zaten günün ilk altısı içinde burada 2 numaralı Tumbul Çiçeği'ni Mehmet Akyavuz'la beraber geçilmeyeceğini düşünüyorum. Safkan zaten özellikle dişi gruplarda arkadaşlar kolay kolay geçilen bir safkan değil. Dişi rakiplerini zaten bir defa geçildi şu ana kadar. Onun dışındaki tüm rakiplerine her zaman üstünlük sağladı ki erkek rakipleri yanında da çok etkili işler yapan safkan bugün için dişilere mahsus olacak bu koşuda ben etkili bir koşu çıkaracağını kendisini tanıyan jokey Mehmet Akyavuz'la beraber yarın için arkadaşlar günün ikinci ayağında 2 numaralı Tumbul Çiçeği'nin geçilmeyeceğini düşünüyorum. Yarın için arkadaşlar kuponlara rahatlıkla yalnız bırakılabilir. Günün 3. koşusuna geldiğimizde ise handikap 20'de izleyeceğimiz 4 yukarı İngilizleri 1200 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 5 tane safkanın start alacağı bu koşu bence hem kilo avantajlarının bir avantaj sağlayacağı hem de kaliteli safkanların bir araya geldiği bir grup olduğunu düşünüyorum ki burada 5 tane safkan start alıyor. 5 safkandan kim kazansa arkadaşlar benim için de çok da sürpriz olmaz. Dediğim gibi tüm safkanların kazanma şansının olduğu bir koşu olacak. Burada özellikle 5 numaralı Tipi Tip'in ben uygun kilosuyla beraber sevdiği mesafede start alacak olan bu safkanın Müslüm Çelik'le beraber etkili koşmasını bekliyorum. İlk şanslı safkanımdır. Daha sonrasında 4 numaralı Semih Bey son yarışında Akın Sözen'le beraber çok etkili güzel bir yarış çıkardılar. Güzel de bir birincilik çıkardılar. Bence yine iyi koşacaktır. Denenmeli.
Daha sonrasında arkadaşlar 1 numaralı Order of the Rosini Harun Çanakçı idaresinde her ne kadar gruptan biraz ağır kilo gibi gözükse de kalitesiyle arkadaşlar bu tarz mesafeleri çok iyi koşan safkandan iyi bir koşu gelmesini bekliyorum. Özellikle 5, 4 ve 1 numaralı safkanlar bende bir tık önde ama dediğim gibi arkadaşlar dışarıda bıraktım safkanların da şansının olduğunu düşünüyorum. Bütçeniz dahilinde at eklemeye çalışalım günün bu ayağı için. Günün dördüncü koşusu aynı zamanda 7'li Plase'nin başlangıç ayağını oluşturacak olan bu koşu kısa vade 7'de koşacak dişilere ait bir grup ve 3 yukarı İngilizleri izleyeceğiz. 1400 metre mesafe çimde 4 tane safkanın start alacağı bu koşu için arkadaşlar 4 numaralı Kufut bence çok uygun bir grup yakalamış. Güzel bir aftermarket yavrusu olan safkan Hışmak çizgi idaresinde yarın için bu grubu bence geçmeye çok yakın gibi gözüküyor. 4 numaralı Kufut'un zaten kötü koşması durumunda devreye tüm safkanların girebileceği bir koşu ki özellikle 3 numaralı Bumerang arkadaşlar Akın'la beraber şanslı olacaktır. Yine Malamajo da kendinden yaşça büyük dişi kısraklara karşı arkadaşlar etkili bir koşu yapacaktır diyorum. Yine bu safkanda şans verebiliriz. Özellikle 4 diyorum. Daha sonrasında arkadaşlar bütçemiz dahilinde yine takip ettiğim safkanlar varsa eklemeye çalışın ama 4 numaralı safkan öncelikli olsun diyorum günün bu ayağı için. Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise satış 1'de izleyeceğimiz 4 yukarı Arapları 1600 metre mesafe içinde izleyeceğiz. 11 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben yine bir tane safkandan bahsedeceğim. Günün ilk altısının başlangıç ayağını oluşturacak olan bu koşu için arkadaşlar ben bir tane tekten bahsedeceğim dediğim gibi. Bu da 4 numaralı Aslan Sütü olacak ki Müslüm Çelik'le beraber start alacak olan safkan sevdiği mesafede koşuyor. Özellikle bu mesafeyi çok etkin koşabilen bir safkan. Son yarışını yine bu mesafede koşmuştu. O gün için startta 4 boy gibi bayağı bir dezavantajlı başlamasına rağmen sonlarda etkili gelip yine o gün içinde dördüncülüğü kurtarmıştı. Yarın için ben start problemi yaşamaması durumunda arkadaşlar bu grubu kolay geçeceğini, kuponlarda rahatlıkla yalnız bırakılabileceğini düşünüyorum. Müslüm Çelik'le beraber start alacak olan günün ilk ayağında arkadaşlar 4 numaralı Aslan Sütü günün ilk altısının ikinci altılısının arkadaşlar ilk ayağında geçilmez diyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var dişilere ait. 2 yaşlı İngilizleri izleyeceğiz. 1300 metre mesafe çimde 11 tane safkanın start alacağı bu koşu için yine özellikle ön plana çıkarmak istediğim safkanlardan ilki arkadaşlar 9 numaralı Şanar olacak ki Özcan Yıldırım'la beraber start alacak olan bu Tınaz ekürüsüne ait olan safkanın son ikinciliğini çok beğendim. Normal şartlarda yarışında bir terslik yaşamaması durumunda bence bu grubu yarın için kolay geçecektir. Bence ilk şanslı olmayı hak eden bir safkan olarak gözüküyor. Rakibi noktasında yine 11 numaralı Watch the Storm muhakkak değerlendirilmeli. Daha sonrasında 1 numaralı Engine of the Lucky arkadaşlar güzel bir Maximus Dream yavrusu olan bu safkanda ilk startında çok etkili bir yarış çıkartamasa da ben etkili bir pedigrisi olduğunu düşünüyorum. İyi bir yarış çıkaracağına inanıyorum. Bu safkanda yine kuponlarımızda bulunduruyorum arkadaşlar. Özellikle 9, daha sonrasında 11 ve 1 numaralı safkanların şanslı olacağı bir ikinci ayak olarak görüyorum. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 5'te izleyeceğimiz yamak 3'lere ait olan 4 ve yukarı Arapları izleyeceğiz. 1500 metre Mesafe kumda 8 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben yine özellikle bir safkanın üzerinde biraz duracağım ki bu da 6 numaralı Golden King arkadaşlar. Ben İsa Katar'la beraber start alacak olan bu safkanı yarın için uzun ara sonrası bir yarış gördü. O yarışında 8. oldu. Çok zorlanmayan safkanın daha da hedef koşacağı bu koşu için ben İsa Katar'la beraber yarın için müsait grubu değerlendireceğini hem uygun kilosuyla hem de sevdiği mesafede koşacak olan bu safkandan etkili güzel bir koşu bekliyorum. Hatta yarın için arkadaşlar günün bu ayağında bu safkanın kazanmasını bekliyorum. Ben de ilk şansı safkandır. 6 numaralı Golden King. Bu safkana muhakkak şans verelim. Daha sonrasında günün bu ayağı için arkadaşlar yine takip ettiğiniz safkanları eklemeye çalışın. Yine 5 numaralı Vanlı Maho denenebilir. Yine 3 numaralı Bostope Bey'i. Bostope Bey'i arkadaşlar yine bu safkanlarla Mustafa Kemal Kumbasar'la beraber oldukça uyumlular. İyi bir yarış çıkaracaktır Kobak Bey yavrusu. Yine burada 1 numaralı Altındere. Altındere bilindiği gibi ara sonrası kötü dönen safkanlardan, neredeyse döndükten sonra hiç iyi bir yarışı yok. Ama bu tarz gruplarda önde çok boş kalırsa arkadaşlar yarışı da bir anda bitirebilir. Muhakkak yine bu safkanda sürpriz arama noktasında bence şans vermek doğru olacaktır. Dediğim gibi günün arkadaşlar bu ayağı için, 3. ayağı için özellikle 6 diyorum. Daha sonrasında yine bütçemiz dahilinde takip ettiğiniz safkanlar varsa eklemeye çalışın. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise açık 3'te koşacak 3 ve yukarı İngilizleri izleyeceğiz. 2100 metre mesafe kumda 7 tane safkanın start alacağı bu koşu için yine özellikle 4 numaralı Royal Avşar arkadaşlar yakaladığı formla beraber ve Gökhan'la beraber de yakaladığı uyum da söz konusu olduğunda etkili bir yarış çıkarmasını bekliyorum. Sever bu mesafeleri, iyi koşar. Bence Gökhan Kocakaya idaresinde çok şanslı gözüküyor. İlk şansı bu safkana verelim. Daha sonrasında grubun bence kaliteli ismi 1 numaralı El Nino. Her ne kadar son yarışlarını kazanıyor gibi gözükse de arkadaşlar istenen etkili yarışlarını çıkartamıyor. Eski günlerinin çok uzağında koşular çıkartıyor. Yine Hışman Çizik'le beraber şanslı olacaktır, denenmeli. Son olarak da King Serkan'dan bahsetmek lazım. Güzel bir Yonaguska yavrusu olan bu safkanda özellikle yine son yarışlarında istenen koşuları çıkartamıyor gibi gözükse de yine müsait grupta arkadaşlar yetenekli jokey Müslüm Çelik'le beraber denenmesi doğru olacaktır. Özellikle 4 ve 1 diyorum. Daha sonrasında 2 diyorum arkadaşlar. Yine yerimiz varsa burada 7 numaralı Flashing Girl'ü, hatta 6 numaralı Uçan Fili bile arkadaşlar geniş kuponlarda şans verebiliriz ama daha küçük kuponlar için 4 ve 1 numaralı safkanlardan etkili güzel bir koşu gelecektir. Bu iki safkanı muhakkak değerlendirelim arkadaşlar günün bu 4. ayağı için. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te izleyeceğimiz 4 yukarı Arapları 1400 metre mesafe çimde izleyeceğiz ki 10 tane safkanın start alacağı bu koşu için. Ben yine özellikle istediğimiz yarışları yapamasa da ben etkili bir formu olduğu düşündüğüm müsait grupta da etkili bir yarış çıkarmasını bekledim. 7 numaralı Ceceli'yi Mehmet Keskin idaresinde arkadaşlar etkili bir yarış çıkarmasını bekliyorum. Dediğim gibi burada kendisine denk bir grup yakalamış. Kaliteli safkanın ben performansıyla beraber bu grupta sıyrılacağını, iyi bir yarış çıkarmasını bekliyorum. 7 numaralı Ceceli ben de ilk şanslı safkandır arkadaşlar günün bu 5. ayağı için. Rakibi noktasında zaten muhakkak kuponlarda olması gereken 4 numaralı Cömertoğlu Müslüm Çelik'le beraber ve 3 numaralı Yantar'da Mert Gökalp Aslan'la beraber geniş kuponlar için şanslı olacak iki tane güzel turbo yavrusu arkadaşlar değerlendirilebilir ama dediğim gibi özellikle 7 numaralı Ceceli'den iyi bir koşu bekliyorum. Rakibi noktasında da 4 ve 3 numaralı safkanların şanslı olabileceğini düşünüyorum günün 5. ayağı için. Günün son ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. 2 yaşlı İngilizleri 1300 metre mesafe çimde izleyeceğiz. Bu ayak içinde arkadaşlar yine 11 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Burada özellikle yine en azından ilk yarış son yarışlarında etkili işler yapan 2-3 tane safkan var. Bunları biraz ön plana çıkaracağım ki bunlardan ilk arkadaşlar ben her ne kadar ilk son yarışı da çok etkisiz bir yarış çıkarmış olsa da kalitesi inandığım güzel bir Halikarnas yavrusu olan safkan 9 numaralı Prenses Nazom'u Gökhan Kocakaya idaresinde ilk şanslı gördüğüm safkan olacak. Daha sonrasında 7 numaralı Moonlight Sonata arkadaşlar yine Müslüm Çelik'le beraber etkili koşmasını bekledim. Diğer bir safkan. Son nokta arkadaşlar 6 numaralı Mandalorian, yine bu safkan Ekürüs ile beraber start alacak olan bu safkanın Akın'la beraber şanslı olacağını düşünüyorum. Bu safkanlara şans verebiliriz. Hatta yerimiz varsa 8 numaralı Pixie'yi de arkadaşlar Mehmet Salih Çelik'le beraber şans vermek doğru olacaktır günün son ayağı için. Özellikle 9, 6 ve 7 diyorum yeri olanlarda arkadaşlar 8 numaralı safkanla şanslı olacağı bir son ayak olarak görüyorum günün son ayağını. Arkadaşlar benim Ankara programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdiden herkese bol şans diliyorum.